Yiğit Kağan ve Köpek Adam'ın devasa maceraları başlıyor. Ankara'da yaşayan klasik bir apartmanda olan ana kahramanımız Yiğit Emir Yılmazoğlu. Kendisi neden böyle şık giyinmiş ve ayı suratlı birisi olduğunu söylemeden önce şimdi televizyon izliyor. O yüzden onu rahatsız etmememiz lazım. Şimdi hikayesini anlatıyorum. Bir gün yatağında yatarken bir anda yüzünde bir çizik görmüş. Ve demiş ki hmm, her çiziyi yırtarsam bunu da soymalıyım demiş. Sonra soymuş. Sonra gözleri yanmış. Sonra gözlerime bakacağım diye mutlu güzel aynasını çıkarmış. Sonra olanlar olmuş yani. He, ayrı suratlı. Bir dakika. Ne? Sonra böyle toslaya toslaya deli gibi böyle bağıra bağıra herkesin uykusunu kaçırmış. Sonradan göz çıkmış çünkü bir çizgi film karakteri olmuş artık. Sonradan aa gözüm diye bakmış, gözünü sonra takmış, sonra şaşı olduğunu fark etmiş. Gözün yanına iki tane vurmuş, sonradan böyle sonradan da fark fark etmiş. Hmm, ben ne yapıyordum? He tamam, orada konuştuk. Sonra gene böyle böyle falan yapa yapa derken bayılıyor. Niye?
Çünkü çünkü öyle bir çarptı ki e, e, çocuğun be, beyni yerinden kalktı, istifa ediyorum falan dedi. Ve şimdi televizyon izlemesini izliyorsunuz. Saçma bir kelime oldu, ben de biliyorum. İyi seyirler. Ve şimdi dünya rekoru kırmaya çalışacağım. Adam sadece diye saçmalaya saçmalaya ga- garip sesler çıkartarak dünya rekoruna ulaşmaya çalışıyor. Amcacığım birazcık özen göster ya. Dünya rekoru kıracaksan yani öyle dünya rekoru ol- olur mu amcacığım? Sen böyle, Aa! Oğlum lan korkuttun beni ya. Bu adam mal ya. Hadi yakala ulan. Az kalsın hakkı rahmetime kavuşacaktım. Bak sen şey biliyor musun? Neyi? Şey neyi? Şimdi şovumuzu duraklatıyoruz. Çünkü bu, bu çöp adamı bilmiyor olabilirsiniz. Onun adı da Kağan. Kağan Yiğit'in en iyi arkadaşıdır ama arada sırada em, em, kavga edebilirler. Ama şimdi de em, Kaan'a e, Yiğit Kaan'a minik bir şaka yapıyor. Devam edelim. Neyi? Lan, lan neyi? Şeyi işte. Neyi? Şey, ne? Şey, ne? Şey, ne? Dur bir dakika. Sen anladın. Bak Ege, bunu konuşmamız lazım. Şimdi şovumuzu gene duraklatıyoruz. Çünkü bu arkadaşı da bilmiyor olabilirsiniz. Bu minik arkadaşımızın adı da Ege. Ege küçük boyludur ama çok hızlı koşar. Ama futbolda da iyidir. Aslında Yiğit onu çok sever ama arada sırada Ege Yiğit'in yaptığı ar- garip şeylere bile güler. Mesela saçma bir şey yaptığına bile güler. Çünkü onun için çok komiktir. Devam edelim.
Bak Ege, bunu gerçekten konuşmamız lazım. Neyi konuşuyoruz? Konu Kuen. Yani Kuen değil de gerçek adı Kaan da yani Kuen diyorum ben. Neyse. İşte Kuen arada sırada böyle ben ta tahta, tahtaya şöyle bir resim çiziyor, tamam mı? Hep aynı resim, tamam mı? Çizdiği resim nasılmış söylesene. Söyleyeceğim, bir sabırlı ol. Böyle hayali kardeşi Bobby ile böyle valizini toplamış. Sonradan da gidiyor, köpek adamla da gidiyor. Beni evde bırakıyorlar. Evin üstüne de bomba düşüyor. Resim böyle. Peki sorduğunda ne oluyor? Bak şöyle soruyorum. Kaan niye niye böyle resimler çiziyorsun? Beni sattın mı? Sonra o da diyor ki ya ben böyle resimler çizmek istiyorum, sus diyor. Ben sanki sizin kavga edişinizi görmüştüm. Ne diyor bu? İşte şimdi bittin sen kokuşmuş çocuk. Şovumuzu gene duraklatıyoruz. Çünkü bu da kokuşmuş çocuk, yani gerçek adıyla Kötü Yiğit. Kötü Yiğit de Yiğit'e benzer bir şekilde ama hikayesi çok farklı. Aslında Kötü Yiğit annesinden babasından azar yemiş zavallı bir çocuktu. Bir gün şöyle düşündü. İntikam almalıyım. Hani şöyle demişler ya, intikam almak soğuk soğuk bir makarna yemek gibidir. Evet, yanlış söyledim ama biliyorum. Ve sonradan aklına bir fikir gelmiş. Artık ölmek istiyorum. Evet, gerçekten de böyle demiş. Normalce. Sonradan da gitmiş mutfağa, mutfakta bir et bıçağı almış. Yani kurba, kurbanların kurbanları kesiyorlar ya o bıçakla. He, işte o bıçak. He, o bıçakla yüzünü kesmiş. Ciddi ciddi. Her yer her yere şelale gibi kan damlamış. E, şelale bildiğin kan şelalesi olmuş. Sonra yüzüne bakmış, sonra kendisiyle gurur duymuş. Evet. Sonra böyle şöyle ilk önce şöyle bir şapka takmış.
Ve bir de kötü Yiğit'in tüylerinin kahverengi olmamasının sebebi de kötü olduğundan dolayı, yani kötülüğü atmak için, yani şaka yapıyorum tabii ki. Çok kötü olduğu için bir süre sonra bütün kahverengilikler gitmiş. Sonradan gözü de kırmızı olmuş çünkü az önce dediğim gibi intikam almak soğuk bir makarna yem- makarna yemeye benzer. Ve ve şapkasının beyaz kısmında da bordo, bordo rengi puantiyeler var ve şapkasının rengi de bordo siyah karışımı bir şey. Ve fark ettiyseniz teni birazcık daha koyu yüzünün. Yani Yiğit'inkinden daha koyu. Ve ev, evet Yiğit'e benziyor ama onu onu görünce asla Yiğit sanmayın. Çünkü e, siyah giyiniyor ve e, kötü kötü bakışlar veriyor size. Evet, bu doğru. İşte şimdi bittin sen. Puf. He, böyle daha iyi oldu. Bana rahat var. E bir daha gelmeyecek. Oh oh, yandan yandan bari bari. Bak Zeynep, bunu konuşmamız lazım. Yiğit'in konuştuğu kişi de Zeynep, onun kardeşi. Evet, yani kafası kuş ama yani evet tatlı bir kuştur. Böyle herkes ona hayran kalır. Aa, ne kadar tatlı diye. Ama Yiğit hep aynı soruyu sorar ve kardeşi de onu tabii ki de döver. Bu benim evcil hayvanım değil. Saygılı olur musunuz lütfen? Bu benim kardeşim. Döveceğim seni, o yüzden hemencik kaç. Ve sonradan ondan ge- geriye sayar ve insanları böylece korkutur ve ins- insanların altlarına kaçırmalarına sebep olur. Ama arada sırada sınıf arkadaşları ve diğer kişiler, yani çoğu kişi arada sırada aynı şakaya bile güler. Yani aynı şakayı bir kere daha duyduğunda duyduklarına duyduklarında bile güler. Ama arada sırada çoğu kişi de gülmekten duramaz. Uyurken bile gülü, gülerler. Evet, bu bilgi doğru. Neyse, devam edelim. Neyi? Bak, şimdi sana bir şey göstereceğim. Çok önemli bir şey. Bu dünyanın en minik çikolata parçası. Yaklaştırsana.
Evet, gördüğünüz gibi bu dünyanın en minik çikolata parçası. Birazcık daha yaklaştır. Evet, gördüğünüz gibi bitter çikolata, çünkü normal çikolata bulamadık. I'm sorry. Neyse, şimdi tadına bakacağım. Hmm. Tadı çok güzel. Küçük olmasına rağmen ağızda çoğalıyor ve ağzına em, ağzında bir şölen başlıyor. Puf. <laughs> Tamam, özür dileriz lan. Kapa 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 kapa. O sırada Kaan. Hmm. Bu Japon yapıştırıcısını acaba elime kim yapıştırmış olabilir? Onu bulduğumda onun onu geberteceğim. Evet sayın seyirciler. Bu, bu kesitte de Yiğit ve bütün arkadaşları bir şeyden kaçıyor. Yi- Yiğit'in ta- tanıdığı bir şey. Büyük mor bir canavar. Grimace'a benziyor ama aslında Yiğit'in versiyonu olan Grimace. Evet. Yiğit'in versiyonu olan. Çok eskiden dört beş yaşında çizdiği gerçek hayata döküldü ve şu an Ege, Zeynep, Kaan ve kendisi ondan kaçıyor. Allahu Ekber, canını seven Allah Allah. Onları yakalamıyorum bile. Bunları kesinlikle mal. Bugün hangi gün Coin? Cuma günü. Sanki bir şey unuttum ya. O, oğlum sen oyun getirdin mi? Oyun mu? Ne oyunu? Sadece nefes aldım biliyorum ama nefes almak benim için çok şey demek. Oğlum zaten elektrikler gitti ve gecenin üçü. Ben şimdi...
Ve şimdi size söylemeyi unuttuğum bir şey vardır. Aslında Yiğit arada sırada nadir kıyafetler giyer. Ve gerçekte em, giy-, şık giydiği kıyafetini hiç çıkarmaz. Ama bu çok nadir bir an. Yani farklı bir kıyafet giydiği bir an. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada da arkadaşları Can ve Demiralp saçmalamaya başlıyor. Çünkü he, her zaman saçmalıyorlar. O sırada Yiğit de nefis bir sosisli sandviç düşünüyor. İzleyelim. Neden bunlar maymun? Şşş. Onların her zamanki maymun halleri. Bundan emin misin? Bir şey söylesene. He tamam okey diyorsun. Tamam lan neyse yapıyorum. Esselamun aleyküm. Zaten böyle bir şey de olmaz yani. Evet, vantilatörle yapıyorum biliyorum ama yani çok saçma bir şey olduğunu biliyorum ve sahte bir dağın üzerinde duruyorum. Evet. Yani bu gerçek... Allah Allah. Hey, birisi var mı? Ha tamam, yok yok, okey okey. Evet, bu kesetimizde de farklı bir kıyafet giyiyor. Bu da nadir bir an. Evet, başlayalım. Bayanlara ve baylar, karşınızda bir milyon tane Oscar ödülü kazanmış mallığı ile ünlü Yiğit Emir Yılmazoğlu. Teşekkürler alkış için de, yani alkış olmasa da iyi olur. Ee, şimdi bir şey yapacağız ama yani e, ne dedin? Ne var? Yukarıya mı bakayım? Tamam bakayım. Allah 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 oğlum be. Lan terörist var. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hmm. Bu kadar mı çizeyim? Hmm. Evet, bitti. Perfecto.
Hmm, acaba bilgisayarın is- ismi ne? Microsoft mi? O Microsoft olmasın? Allah Allah. Her şeyin de çakmasını yapıyorlar. Tövbe estağfurullah. Acaba mouse'un sesi nasıl? Tık. Lan oğlum ma ma mouse'un sesi yerine bir, bir adam arka planda tık diyor. Tövbe estağfurullah. Bekle. Bunu düşünmem lazım. Evet. Bence yüz tane tıklarsam bir sürü insan tık diyecek. Niye yapıyorum bunu? Çünkü malım, o yüzden. Evet, mal olduğumu da biliyorum. Neyse. Hadi başlayalım. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Şimdi yayınımızı kesiyoruz, yani şovumuzu kesiyoruz, pardon. Ya da filmimizi, neyse. Burada aslında daha fazla tık sesi var ama biz durdurduk çünkü canınızı sıkmak istemedik. Aslında bu e, on saat mi ne falan sürüyor. Evet. Çünkü aslında Yiğit e, uzun konuşmayı sevmez ve uzun süre bir şey basmaya da sevmez ama bunun için çok heyecanlı olduğu için yapmak istedi. Hmm. Bu çok zor bir soru. iki artı iki eşittir kaç eder? Şimdi bunu, bunun için dün em, zekiliğimi kullanmam lazım. Şimdi ha, Hacivat gibi zekiliğimi kul, kullanacağım. Hayır! Aha buldum. <laughs> Tabii ki de yirmi iki eder. Tabii ki de dört veya beş değil. Tabii ki yirmi iki. Herhalde I Q, I Q seviyem, seviyem bir milyona düştü. <laughs> Son izlediğiniz için çok teşekkür ederiz filmimizi. Başka bir filmde de görüşürüz. Tarz Incorporated. Yiğit Emir Yılmazoğlu karakterimizin gerçek ve asıl evi.